Evet arkadaşlar, hepiniz yeni dersimize hoş geldiniz. Bugün biraz kararsız kaldım. Yani simülasyona geçeyim mi yoksa bir böyle her şeyi toparlayacak bir çalışma yapalım mı diye. İkincisi daha ağır bastı. Bugün isterseniz Excel'de T-testi yapalım. Basit bir şey ancak T-testini toparlayalım ürün şeklinde. Yani herhangi bir kişi sizin bu yaptığınız Excel interface'ini aldığı zaman T-testi yapabilecek şekilde düzenleyelim. Bu sayede de bazı şeyleri öğrenmiş olacağız. Bazı algoritmaları. Amacım yani mümkün olan sayıda daha fazla algoritma öğretebilmek. Arkadaşlar konu çok derin. Yani çok fazla konunun aşaması var. Ancak oraya buraya farklı yerlere sapmak istemiyorum. Bizim amacımız ne? Basit yollarla beraber Excel'de makroyu kullanarak programlama ihtiyaçlarımızı gidermek. Yani böyle işte hücre formatlama gibi böyle hani gavurların fancy dediği şeylerle ilgimizi çekmiyoruz. Bunun yanında çok kullanılan user formlar var. İsterseniz onu da şey yapabilirsiniz veya çok istiyorsanız anlatabilirim. Ancak bu konuda da çok fazla video var. İsterseniz ekleyeyim ben birkaç tane güzel videoyu siteye. İsterseniz oradan bakın nasıl kullanıldığına kullanıldığı konusunda bilgi sahibi olabilirsiniz. Ancak bizim, tekrar ediyorum, bizim amacımız o değil. Bizim amacımız hızlı bir şekilde sağa sola bulaşmadan problemimizi çözmek. Daha çok problemimize yoğunlaşmak istiyoruz. Dolayısıyla yani genellikle bu tip mesela Excel makro ile ilgili kitaplara bakın, böyle kalın 500-600 sayfa vardır. Ama işinizi göreceğiniz şey işte bizim anlattığımız şeydir. O da bir ay içerisinde hemen hemen tamamladık. Dizinlerle beraber şu anda size anlatacağımız başka konumuz kalmadı gibi arkadaşlar. Bunun haricinde şimdi bunu kullanarak, öğrendiklerimizi kullanarak simülasyon yapacağız ya da başka ihtiyaçlarımızı göreceğiz. Tamam. Yani bunun içerisinde hala şeylerinizi düşünüyorum, sınavlarınızı nasıl yapacağız diye. Uygulamalar yapıp bana gönderdiğiniz uygulamalar kesinlikle ara sınavınız olacak. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Ve Bir tane de dönem sonu projeniz olacak. Dönem sonu projesini de final yerine sayacağım. Dolayısıyla lütfen bana dönem sonu projelerinizi yani ne yapacağınız konusunda düşünün ve bunu bana atın. Bir şekilde bu işi de halletmiş olalım sizin sınıfta. Yani örnek vereyim. Ne olabilir dönem sonu projesi? Çok kullanılan bir şey olabilir. Mesela nedir? Yani kendi çalıştığınız yerle ilgili bir şey olabilir. Hani bir işe yarasın diye. Ya da mesela geçen sene ben herkese hemen hemen aynı konuyu verdim fakat farklı yaklaşımlarla beraber bana geldiler. Neydi o? İngilizce öğreten bir veri tabanını işte farklı seviyelerde kullanılan bir veri tabanını İngilizce, Türkçe soru rastgele o veri tabanından soru çekip o sorulara bakıp soruları ne yapıyorsunuz? Rastgele şıklara yayıyor ve bir kişi user box üzerinde onu user form üzerinde seçi tercihini yapıyor. Okeylediği zaman işte doğru mudur, yanlış mıdır? Doğrulara ekleniyor, yanlışlara ekleniyor. Bu şekilde 20'lik, 40'lık, 60'lık testler yapılıyor, yapabiliyoruz. Bu şekilde farklı farklı şeyler oldu. Siz ne yapabilirsiniz? Kendinize bırakıyorum bunu. Normalde ben bir şeyler düşündüğüm zaman yani şey olmayabilir. Mesela genelin kullanacağı bir şey üzerinde çalışabilirsiniz. Genelin kullanacağı derken mesela ben soru hazırlama, veri tabanıyla beraber rastgele bir soru hazırlayan bir proje yapabilirsiniz. İşte farklı dilekçeleri hazırlayan, mesela makale ile ilgili olabilir, yıllık izinle ilgili olabilir, bir doküman hazırlayıp işte atıyorum makale sunarken cover letter dilekçesi olur veya şuraya giden dilekçe değil. Ama bu şekilde 5, 6, 7, 8 tane belki 10 tane bana farklı formatta dilekçeyi otomatik olarak hazırlayan bir proje ortaya koymanız gerekebilir. Yani böyle basit bir şey olmamalı düşündüğünüz gibi veya tahmin edebileceğiniz gibi. Bunda anlaştık herhalde. Bu dönem sonu projesi şeyinize sayılacak ve herkes ayrı konuyu seçecek arkadaşlar. Ayrı konuyu seçecek. Sebebini biliyorsunuz. Hani aynı benzer şey kopyalanıp başka birilerine yardımlaşma olmasın. Herkes kendisi bir şeyler yapmaya çalışsın. Elinden geldiğince arkadaşlar. Bunun peşindeyiz. Dolayısıyla birazcık çalışmanız lazım. Evdesiniz de çalışmak için oldukça fazla zamanınız var diye düşünüyorum.
Evet, şimdi T testi yapacağız. T testi ile ilgili <coughs> değişken 1, değişken 2, iki tane veri tabanı hazırladım. Ancak burada arkadaşlar bakın burada istediğim kadar uzatabilirim. Buradaki veri tabanını, hatta veri giriş yerini farklı bir şekilde isterseniz şu kısmı diyelim ki şöyle uzun olsun. Şimdi interface hazırlıyorum arkadaşlar. Bu yapacağım şey artık ürün. Yani makroyu bilmesi gerekmiyor başka birinin. Ancak T testi ile ilgili bu şeyse nedir onun adı? Bir ürünse herhangi bir kişi alıp kendi başına kullanabilmeli. Nedir? Kullanıcı dostu bir interface'e sahip olmalı. Gereken her türlü grafikler, şunlar bunlar hepsini orada makrolarla ayarlayabilmeniz lazım. Tamam. İsterseniz kendiniz de daha iyisini de yapabilirsiniz. Yani şu an benim yapmakta olduğumun işaretlemedik. Evet, şöyle burayı hafif bir gri yapayım isterseniz. Evet, burası veri giriş yeri. T testi olduğu için ne yapacak? İki tane şey olacak. Yani sütun olacak. Bunların içerisinde burada mesela ortalama var. Hatta şunu şöyle alayım. Alayım, almayayım. Şurada yapayım. Burası ortalama olsun. Standart sapma olsun. Tamam. Ne olabilir belki? Standart hata olabilir. Tamam. Bunu bakın veri sayısı fazla olacağı için bazen ne olacak? Burası ona uygun olmayacak. Dolayısıyla ne yapalım? Değişken 1 diyorum şuraya. Değişken 1. Siz bunu istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yazarken şöyle yapabiliriz. Mesela değişken 1'i eşitlerim. Değişken 1. Burası değişken 2. 2. Pardon, niye öyle yapıyoruz? Bu da 2 eşittir değişken 2. Siz oraya ne ismi yazarsanız orada onlar gözükecek. Burası standart sapma, standart hata. Mesela güven aralığı da yapabiliriz burada. Diyelim şuraya güven aralıkları.
Güven aralıkları. Burası alt. Burası üst. Tamam. Evet, şimdi burada ne yapacağım? Ben ilk önce buradaki kaba verileri elde edeceğim. Değil mi? Kaba verileri elde edeceğim. Tamam. Burayı böyle biraz daha şeyli olsun. Bunu da belki dahil edebiliriz. Tamam. Evet. Şimdi ortalamasını hesaplattıracağım ama ortalamasını ben buradan hesaplatmak istemiyorum. Yani direkt her şeyi sistem kendisi hesaplasın. Bu bir iki tane ortalama grafiğini çizmek gerekebilir mi? Gerekebilir. Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Şimdi geçelim biz normal makromuza hızlı bir şekilde. Makromuzda sub deneme diyelim. Sub deneme t testi diyelim. Evet. Şimdi iki tane, bakın öğrendiklerimizi kullanacağız. Dim, ben bunu şey olarak oluşturmak istiyorum. Dim deg 1 diyorum. Burada belirli tanımladığım var, değil mi? Onun için 10 tane diyorum. Ondan sonra deg 2. Ona da 10 tane diyeyim. Bakın bunlar değişecek ama şu anlık için 10 tane elimde değişkenim var. Tamam. Şimdi buradaki verileri deg 1, deg 2 içerisine aktarmam lazım. Tamam. Nasıl aktaracağım? Birden fazla olduğu için ne yapacağız? Döngüleri de bildiğimiz için döngüleri for i eşittir 1 to ne olacak? I eşittir 1 to 10 next i. Normalde bu şekilde ne yapabilirim? Aktarabilirim. Farklı şekilde de aktaracağım. Neydi? Deg 1 mesela ne olsun? Deg 1 eşittir cells nokta value. Tamam. Cells burası i olacak değil mi? İ olacak. Satırı sayacağız. Sütun birinci sütun olacak. Ama satır i artı 1'den başlayacak. I artı 1'den başlayacak. Artı 1. Niye? Birincide değişken var. I artı 1 dediğim zaman 1 olduğu için 2'den başlayacak. Tamam. Evet. Deg 1'i aldık. Yalnız burada ne yapacağız? Bunu da adreslerini saydırmamız lazım. İ dersek ne oluyor? İ dersek yani birinci, ikinci, I birinci, değil mi? Dizinin birinci elemanı, daha sonra ikinci eleman, üçüncü eleman diye yapacak. Şimdi iki tane dizinin var elimde. Bir ayrı bir tane daha döngü yazmak istemiyorum. Bu döngünün içerisinde halledebilirim. Ancak burada ne yapacağım? Bu sefer ikinci sütunu alacağım. Tamam. Şöyle bir bakalım. Kontrol amaçlı olarak run dediğim zaman bir hatamız var mı? Evet, iki tane stringimiz var. Birincisine 32 ile 45 arasında, 32 ile 45 arası deg 1, iki tane deg 1. Bakın burada deg 2 olacak bu. Kopyala yapıştır yaptık ya. Deg 2. Evet, bir daha çalıştırıyorum. Evet, 12 34 doğru. Öbürü de deg 2'miz neymiş? Buradan 32 ile 45 arası. Tamam. Şu anda değerlerimizi aldık. Ancak burada bir sıkıntı var. Değerleri içerisine aldık. Değerleri içerisine aldık ancak yani ben her seferinde buna 10 tane değişken girmem gerekiyor. 10 tane değişken girdiğim zaman bu iş olmuyor. Değil mi? 10 tane değişken girdiğim zaman bu iş olmuyor. Ama 10 tane olmayacak, her seferinde değişecek. O zaman ne yapmam lazım? Öyle bir şekilde ki herkesin kullanabileceği, hani kullanıcı dostu olacak ya. Kullanıcı dostu olabilmesi için ne yapacağız? Herkesin girebileceği bir sistem olması gerekiyor. Farklı veri sayılarıyla. O zaman ne yapabiliriz? Verileri bir yerden başlatırız. Tamam, bir yerden başlatırız. Sonuna kadar devam ettiririz. Sonuna geldiği zaman verilerin orada durur. Mesela ne diyelim? Aslında başka bir yöntem daha var ama bunu biz yapalım. While active cell nokta value, evet, not equal to zero, now do while, şurayı da loop diyelim. Loop. Şurada bir tane ne tanımlayalım arkadaşlar biz?
Mesela bunu yüzlük tanımlayalım. Bunu daha sonra değiştireceğiz. İkisini de yüzlük. Tamam. Şimdi active cell value eşittir derken ilk önce ben yeri seçeceğim tabii ki. Burada yeri seçmek için başlangıç noktam ne olacak? Buradaki bu hücre başlangıç noktam olacak. O da nedir? Buradaki o zaman ne yapmam lazım? Range, şurada range yapayım. Range A2 A2 nokta select diyelim. Tamam. Select yaptık. Basit bir şekilde yapacağım arkadaşlar, anlaşılsın diye. Evet, burada do while ne yapmam lazım? Her seferinde bir aşağıya gitmem lazım. Aşağıya nasıl gideceğim? Aşağıya elimde bir tane i olacak. I eşittir 1 olsun. Şuraya hatta tanımlayayım. Dim i diyeyim. Tam işi kuralına göre yapalım. I eşittir 1 olsun. Şimdi şurada i eşittir i artı 1 diyeceğim. Sürekli olarak ne yapacağım? İ'yi saydıracağım. İ'yi saydıracağım. Her seferinde i uygun bir şekilde gidecek. Bakalım şimdi ne yaptı? Evet. Debug. Bekle cell i1, i2'den başlayacaktık, değil mi? I2'den başlayacaktık. I1'di. 1, 1, 1. I1'di. 1 value A2'yi select yaptık. Şurada bir kere bir bakalım. Bakın arkadaşlar, şu anda ne yapıyoruz? Tek tek rakamları her seferinde girdik. Evet, şu anda şey bitti. Diğerleri boş. 100 tane dediğim için 100 taneyi de sayıyor bana. Ki kaçtır?
İ şu anda 53 100 tane olacak ha. 57, 60, 70. Hatayı nerede verdi ona bakayım dedim. 98, 99, 100. Evet, 101. While not equal to 0, 2. Arkadaşlar burada cells nokta value ne diyeceğiz? Aynı şekilde i artı 1 virgül 1 diyeceğiz değil mi burada mesela? Tamam. I artı 1 virgül value not equal to 0. Tamam, şimdi yapalım. Ne yaptı? Yaptı. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yoktur. Evet, bakın tak bitirdi. Şurada bakarsanız 12 76 tekrar başladığı için şurada şunu bırakalım. Burada dursun. Şimdi bakalım. Evet, tüm değerlerimizi aldı gördüğünüz gibi. Tamam. Yani şu anda ben burayı ne yapsam? Mesela burayı artırsam da, burayı mesela artırdım. Tamam. Excel ben tekrar buradan çalıştırırsam bunu, orada ne varsa arkadaşlar hücrelerin içinde onların hepsini alacak. Yani hangi verileri girerseniz girin, ne yapacak? Sistem o verileri alacak. Şimdi burada i kaç oldu? Yani bunu ben çalıştırdığım zaman i, bakın i nerede? 19 tane. 19 tane veri var diyor. İ.